Fransa gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ee, hemen şöyle yolcularımızı aracımıza kabul edelim.
Hi, fahren Sie in meine Richtung?
Reims'teyiz. Reims'ten Dijon'a gideceğiz. Ee, biraz hızlı olursan oyun. Nereye? Bu ne lan?
Ich glaube, Sie fahren doch nicht in
Yok
Moin.
meine
ablacığım direkt yani.
Fahren Sie in meine Richtung?
Yes,
Auf geht's.
Moin.
buyur Dijon.
Ich hoffe, ich bin hier. Ciao, ciao.
Evet, Dijon'a gidiyoruz.
Sie wollen bestimmt cool.
Dijon.
Das Ticket. Bitte, sehr freundlich.
Bakıyorum. Dijon. Evet.
Salut, das Ticket. Bitte, cool.
Evet.
Hello?
Buyur. Hoş geldin.
Mein Ticket? Danke.
Sen de gel.
Ciao. Fahren Sie in meine Richtung?
Sen Hannover'a gitmiyorum.
Ach nee, jetzt echt?
Diğer otobüs.
Hi, ich hoffe, ich bin hier richtig. Auf geht's.
Ee, buyur.
Guten Tag. Fahren Sie. Ciao.
Buyur abi. Sen de geç. Şöyle sana bakalım.
Guten Tag. Sie wollen bestimmt. Ciao.
Buyur.
Moin.
Sen.
Das Ticket. Cool.
Sen de Dijon. Sen nereye gidiyorsun?
Hello, ist das gültig? Danke sehr.
Dijon. Başka kal- kaldı mı kimse? Ha, şuna bilet vereceğiz.
Hello, ich benötige noch ein Ticket für die Sie haben mir echt das falsche Ticket gebucht.
Ha, bilet. Besla gitmiyor abla. Ne güzel. Bilet vermekten kurtuldum ya. O bilet satmaktan kurtuldum. Şimdi otobüsümüze binelim. Bugün V D L'nin yüz yirmi iki kabinini kullanacağım. Tam orta kabin. Tam e, olması gereken bir kabinini kullanacağım. Onu aktarmış olayım sizlere. E, şimdi aracın içerisi klimalar falan komple çalışıyor. Kapaklarını kapatalım. E S C'ye basıp zaten seferi başlat desek zamanı ileri alamıyorum tabii. Şöyle biraz da zamanın başlangıç saatimize alalım ve yolumuza başlayalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Reims'ten çıkalım. Dijon'a doğru bir yolculuk yapacağız. Neler olacak hep beraber göreceğiz yolda. Herhalde tamam. Ve her bölüm başka otobüs kullanmayı planlıyorum bu Fransa gezisinde. Fransa'yı komple bitirdikten sonra da e, zaten seri bitmiş olacak. Komik. Çok komik. Çok komik deyip böyle gülmek de gülmemek de ayıp olur diyelim ve gidelim. Şimdi diyecek çok hızlı gidiyorsunuz. Biraz yavaş gitseniz ya diyecekler bana ama pek umursamıyorum yolcuları. Yolcular boş konuşuyor ya. Çok biliyorsa gelip kendi sürecek abi. Ayıp oluyor. He, yolu göstereyim sizlere yolu unutmadan. Şimdi Reims'ten çıkacağız. üç yüz kilometrelik bir yolumuz var. Basacağım arkadaşlar. Bu bölüm basa basa gideceğim böyle. Sonuna kadar basacağım arabanın. Şuradan e, şu yoldan gidip Dijon'a ineceğiz. Dijon'dan bir sonraki bölüm büyük ihtimal Lyon falan yaparız. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi şu şehir içinden bir çıkalım. Ee, şehir içinde fazla hızlı gidemiyorum biliyorsunuz. Hemen uyarı veriyorlar çok hızlı gidiyorsun diye. Halbuki ben hızlı gitmiyorum. Otobüs gidiyor. Ben olduğum yerde oturuyorum ama otobüs gidiyor yani. Böyle de bir ince bir espri sokarım araya. Hiç acımam. Nasıl ya? Ora nasıl otuz olabilir abi? Manyak mısınız?
on üç onda varacakmışım oraya. Sonra yok, şöyle bir yatıralım otobüsü. Bas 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 bas. Bunun yanından şuraya girmek istiyorum. Oyunun rötarderı böyle tam güzel çalışmıyor. Onu aktarmış olayım da. Hani rötarderı çekiyorum ama halen roket gibi gitmeye devam ediyor otobüs. Bu tamamen oyunla alakalı bir durum. Yolun girişi neden otuzda, burası doksan yüz peki? Onu söyler misiniz bana oyun? Niye böyle bir şey yaptınız? Devam arabacık. Devam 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 hadi. Bekleme öyle. Geçiyorum ben. Tamam. Eyvallah. Halen optimizasyonla ilgili çalışmalar devam ettiriyor T M L. E, Fransa ile ilgili bu uzun zamanda zaten çözülecek gibi de durmuyor biliyorsunuz. Ama ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu her videoda söylüyorum, optimizasyonla alakalı gelişmeyi. E, Turist Bus'a çok güncelleme geldi. Yani Fernbus'a değil de Turist Bus'a bayağı güncelleme geliyor. bir nokta dokuz gigabayt, bir nokta dokuz gigabayt. Böyle haftada bir kere bir güncelleme getiriyorlar, beta güncellemelerini. Ama e, onun optimizasyonu daha kötü şu an. E, onu düzeltmeye çalışıyorlar. O da düzeltilirse olacaktır. E, oynanılabilecek. Onu söyleyeyim. Böyle basıyorum bu bölüm. Mecbur basacağım arkadaşlar. Onu aktarmış olam. Güneş var. Bakın buralarda bir optimizasyonla ilgili bir problem yaşadık. Tuhaf tuhaf kasmalar falan meydana geldi. Biraz araç dışından kullanalım. Çok sert gibi duruyor ama değil ya yol. Yol yolunun dönüşü çok sertmiş gibi duruyor da değil. Şeyi açtım. Ee, hani kabin içini de açayım da görün arkadaşlar rahat bir şekilde. Sisler falan açık ot-, e, otobüste. Tır diyecektim ben. Otobüste sislerle falan gidiyoruz. Böyle etrafa bakalım. Hatta önünü göstereyim aracın. E, sislerimiz açık gidiyoruz.
Bu aracın sisini e, J şey J'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, J tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz. Öyle bir özelliğiniz var. Mesela J'ye iki kez basarsanız arka sisleri de yakıyor. Bir kez basıp kapatabiliyorsunuz. Tek basmada ön sisler yanıyor. Bunu da bilmeyenler varsa söylemiş olayım. iki yüz yetmiş iki kilometremiz kaldı. E, bayağı bir basarak gidiyoruz. Mecbur basarak gitmek zorundayım. Çünkü e, aksi takdirde hem video uzuyor, hem konuşacak bir şey bulamıyorum. Öyle biraz sıkıntıya düşmemek için. Hem gösterecek bir şey yok zaten arkadaşlar. Önemli olan gezmek Fransa'yı. Bir turlayalım bakalım. Belki görecek olduğumuz şeyler vardır. Güzel şeyler vardır. Onları yorumlarız. Bakarız diye böyle bir seri yapıyoruz. Bakalım neler olacak. Böyle bol bol ağaçlık ortamlar ya. Hani bol bol orman var. Dinlenme yerleri var şuralarda. Girip dinlenebiliyoruz. Allah, o nasıl bir drop abi, dur. İki tarafını da açabiliyorum. Kapatalım. Rüzgar gülleri var. Rüzgar türbinleri. La V D L güzel de. Ne bileyim, alışamadık bu arabaya gitti ya. V D L güzel normalde. İyi de gidiyor. Ben ee, Fransa D L C'ni yüz kırk beş lira sanıyordum. Fiyatı düşürmüşler bunlar. Ee, yeni haberim oldu. Steam sayfasına girince baktım. doksan beş liraya falan düşürmüşler fiyatı. Yani e, olması gereken fiyata düşmüş açıkçası. Onu söyleyeyim. Yani yüz kırk beş lira gerçekten çok pahalıydı. Biz bunu şaşırmıştık. Oyundan pahalı D L C mi olur dedik çıktığında ama düşürmüşler onu. doksan beş liraya falan düşmüş. İyi de olmuş yani. Yoksa kimse alamazdı bunu. Hani bir erken erişim sürecin sürümünde çıkmış bir D L C. Hani e, tamamlanmadan yüz kırk lira biraz fazla kaçıyordu. Ama yani şu an bile oynanılabilir ya. Daha iyi sistemlerde sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Rahat rahat oynayabilirsiniz. Benim, benim sistemim ve üstü sistemlerde rahat rahat oyunu oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir, bir sıkıntı çekeceğinizi sanmıyorum. Ufak tefek droplar yersiniz ama onlar da önemli değil ya. Hani göz ardı edilebilir.
Tabii gönül ister ki hiç böyle kasmadan gönül rahatlığıyla oyunu oynayalım. E T S kalitesinde istiyor ama hani olmuyor arkadaşlar maalesef. Öyle bir şey söz konusu değil. Klasik yollar ya. Hani değişik bir şey yok. Ben ilk defa gidiyorum bu arada buralara. Hani klasik arkadaşlar. Her yer aynı klasik. Sky'na da basmış gidiyor ya. Bol bol ova var yani. Göl gibi sanıyorum da göl değil buralar. Bildiğin ova ya. Böyle uzun uzan uzak uzak gidiyor öyle. Dijon Lyon. Lyon Dijon. Nasıl ya? Bu yol da oraya gidiyor, bu yol da oraya gidiyor. Nasıl oluyor? Uykum geldi biliyor musunuz? Yola bakmaktan. İnsanın uykusunu getiriyor bu şeyin, Fernbus'ın yolları. Gözlerim ağırlaştı. O A V S sesiydi. Onu aktarmış olan. A V S eklendi oyuna da. Yani A V S o kadar da ses ne bileyim ya. Haz, enteresan. Değişik.
A B S'nin sesi öyle çıkabilir mi ya? Frene koduğunan bir gümbürtü kopuyor arabanın altına. No, ne oldu belli değil. Ay ay. Ay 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 nasıl dayanamam. F modun farkını burada anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? F modun farkı. Bu oyunda F mod farkı var. Mesela araçların yanından geçerken her aracın kendine göre bir sesi var. Bak şimdi. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Bir uğultu geliyor tırlardan. İşte bu F mod E T S'ye geldiğinde aynı sesi E T S'den de alacaksınız. Onu aktarayım. Yani F mod bu. Ve o seslerin değişikliği, dışarıdaki seslerle içerideki seslerin birbirine karışmadan aynı anda gelebilmesi. Bunların kaynağı hep F mod. F mod yazılımıyla anlaşmalı, anlaşması lazım. T M L şeyin S C S'nin diyeceğim de o ağaç ne o yolun ortasında ya. Allah Allah. Dedim acaba dalları arabaya çarpar mı diye de kendimi sıfıra kadar attım. Orada bir kaza yapsaydık var öldüydük. Tamam, tam gaz gidiyoruz. Halen bir şikayet etmediler. Hızlı gidiyorsun falan demediler bana. Ha, şunu yapmadım.
Hallo und herzlich.
Yeter. Yeter, çok bile. Şimdi burası rampa aşağı herhalde. Öyle bir biraz basacağız. Sen otobüsün, kendine gel ya. Yemin ediyorum gözlerim kapanıyor. Anlamadım ama niye böyle oldu. Oyunda gözlerim kapanıyor ya. Daha bayağı yolumuz var.
Burada herhalde bir ova gibi bir şey. Bakayım. Aa, su varmış aşağıda. Su mu o ya? Göl var herhalde. Göl gibi bir şey. Herhalde göl. Göle benziyor. Yukarıdan aşağı biraz tuhaf gözüküyor da. Ya, göl var herhalde. yüz on iki kilometre kaldı. Büyük ihtimalle bir on dakikalık yolumuz daha var. Bir dinlenme tesisi daha. Ya hani oyunda bir ekonomi falan yok ya arkadaşlar. O yüzden biraz şey geliyor. Boş gibi geliyor hani Fernbus. Ekonomi olmadığından dolayı. Ama şey mesela öyle değil. Turist Bus öyle değil. Turist Bus'ta bir ekonominiz var. Ona göre oynuyorsunuz oyunu. Yani o, o olay şeyde olmadığı için, Fernbus'ta olmadığı için bu şekil oynamak zorunda kalıyorsunuz. Cennet. Vallahi esniyorum ha. Oğlum şu ekrana bari bakayım biraz. Oy. Buraya bakınca rahatlıyorum bak. Tamam. Ne, oyun felç etti beni. Şöyle demek ki iki bin kilometre şu şekil gitsem ben uyurum ya direksiyonun üstünde. Niye bu oyun bu kadar yoruyor beni? Robot gibi bakıyorum şu an sağa sola. Ya Allah'ım ya. Yolda da hiç sıkıntı yok ha. Basıp basıp gidebiliyoruz böyle. yüz kilometreyle devam. Ne? Biz erken mi geldik diyecek birazdan bak şimdi. yetmiş yedi kilometre sonra aynısını diyecek. Ne? Biz erken mi geldik? Biraz sonraki muhabbet bu. Manyak bir görüntü değil mi ya? Galiba manyak bir görüntüydü.
Böyle bir ilerler sisli yine duruyor ya. O, o görüntü çok iyi. Allah, kaza yaptılar, gördünüz mü? Oyun burada yedi yani. Nanay yedi şu an. on iki F P S, on yedi F P S, on sekiz F P S, yirmi bir, on birlere kadar düştü az önce. Şu an bile sıkıntılı. Şu an çok sıkıntılı gidiyoruz. sekiz F P S. Yani oyun gitti. Dışarıya geçince düzeliyor. Var, burada bir sıkıntı var. Şu arada bir sıkıntı vardı. Bunu hallettik, oradan geçtik. Yine öyle bir olay var. Yine bir sıkıntı, yine bir sıkıntı. Bayağı roket gibi gidiyoruz. Abla ne abi? Korkudan gözünü yoldan ayıramıyor abla. Tipe bak. Tipe bak. Abla ne yapıyorsun? Abla ne yaptın? Ne yaptın abla? Allah, önüne bak, önüne. Allah, o ne lan? Oğlum ya abi, ağacın içinden falan geçiyoruz. Hayırdır oyun? Force. Mudrunner mı oldun? Ne oldun? Spitires mi oldun? Anlamadım ki. otuz üç kilometremiz kaldı ve Dijon'a gayet yaklaştık. Biraz sonra Dijon'a gireceğiz. Hızımızı keselim. Evet. Tamam, parayı ödedik. Otobandan çıkıyoruz. Ve artık şehir içine doğru giriyoruz. Dijon keşfedildi. Şu an Dijon sınırına girdim. Şehir sınırına. Evet, Dijon'da da var. Ee, F P S ile alakalı sorunlar, optimizasyonla ilgili sorunlar. Dijon'da da mevcut. Adam zart diye önümüze girdi ya la.
Allah Allah. Deli misiniz nesiniz? Otomatik gazla gidelim de buraya kadar hiçbir şey yapmadık. Mükemmel bir şekilde bitirelim. Ee, o yüzden yavaş yavaş gidelim şöyle. üç yüz yirmi kilometreyi yirmi beş dakikada falan gelmiş oluyoruz büyük ihtimal. Şu an yirmi ikinci dakikadayız. Böyle Dijon'da bu şekilde hani burada bir reklam panosu var da Allah da belanı versin ya.
Was geht denn hier ab?
Allah da belanı versin ya. Lan hasarsız götüreyim derken arabayı şey kaldırıma vurduk. İyi mi? Köprü. Köprünün ayrıntısı güzel ama bu ne köprüsü bu? Tren köprüsü mü? Tren köprüsüymüş. Üstünde şeyler var, teller var. Allah'ım yarabbim ya. Abi hiç sorunsuz getir getir sen burada vur arabayı. Sinir oluyorum şu an. beş yüze de gitsem giderim ya. Bir de hani kasıyor ya, hani anlamıyorsun nereye vuracağını arabanın. Optimizasyonunu şimdi oyun. Lanet olsun ya. Böyle ben bir şey görmedim abi. beş F P S nedir ya? Hani yirmi bir F P S nedir abi? on dokuz F P S nedir? Manyak bir dalga mı geçiyorum Fernbus? Nasıl bir F P S? Hadi abi biraz daha hızlı gider misiniz? Normalde yolun hız sınırı elli ama siz kırkla falan gidiyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Biraz basarsanız kaza sevinirim.
Tuhaf tuhaf afişler var ya. Resimler var sokaklarda. Hamburger değil mi o? Oraya bir hamburger afişi asmışlar. Ya işte Dijon'da böyle bir şehir yani. Hani şurada koskoca bina var. Ne binası la o? Fena değil ya. Hani gerçeği yansıtmaya çalışmışlar. Önemli yerlerini göstermeye çalışmışlar. Her şehrin. Bu da fena değil, iyi olmuş. Ve üç tane hani Mercedes'in de Vito'nun da peş peşe gitmesi peki. Bence bunlar kaçakçı ha. Öndeki yolunu değiştirdi bak. Öndeki evi tanınmamak için gidiyor. Var bir iş. Biz böyle dönüyormuşuz. Bize böyle dediler. Otogar burası. Otogara geldik. Tuhaf bir hani abi şu an takılıyor yani, oyun ileri geri ileri geri oynuyor yani. Sevmediğim bir olay. Sevmediğim bir olay yaşıyor şu an bilgisayar. Her neyse ya, sorunsuz bir şekilde geldik en, en azından crash yemeden.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Trenle mi gitseydin? Gitseydin. Gitseydin. Gitseydin niye niye gitmedin? Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Kimdi lan o? Kim? Sen miydin? Sen miydin? Sana buradan kafayı bir korum. Amele sümüğü gibi yapışırsın oraya. Al lan bavullarınızı, defolun lan. Yürü. Allah'ım ya. Tamam lan, halen bekliyor orada, gidip vuracağım kafasına. Her neyse arkadaşlar. Keşke öyle inip birilerinin dövme olsa şu oyuna var ya. Yolcular paramparça ederim orada. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.